Gün İçinden kanalına hoş geldiniz. altı Temmuz iki bin yirmi bir. Bugünkü test sayısı iki yüz yirmi altı bin altı yüz elli bir. Vaka sayısı beş bin iki yüz doksan dokuz. Vefat sayısı otuz yedi. İyileşen hasta sayısı dört bin dört yüz kırk altı. Günlük test ve hasta oranı, e, vaka oranı ise iki nokta otuz dört. Yine birinci sırada aşılarda Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Edirne, Balıkesir, Eskişehir, Amasya, Aydın, Bilecik ve İzmir önde geliyor. Bingöl, Ağrı, Batman, Şırnak, Diyarbakır, Muş, Mardin, Şanlıurfa, Bitlis, Siirt'te sonlarda geliyor aşıda. Almanya'da son yirmi dört saatte dört yüz kırk yeni teşhis konuldu. Toplam sayı üç milyon yedi yüz otuz bir bin beş yüz altmış dörde çıktı. Bir günde ölenlerin sayısı otuz bir artarak doksan bir milyon bin altmış ikiye yükseldi.